Herkese merhaba. Bugün hepinizin, tüm gebelerimizin merak ettiği normal doğumla ilgili bilgiler paylaşacağım sizinle. Bu videoda bunları bulacaksınız. Öncelikle ne zaman doğum için hastaneye gitmelisiniz? Nasıl anlayacaksınız doğumunuzun başladığını? Kısaca bundan söz edeceğim. Çünkü bununla ilgili başka detaylı videolarımız da olacaktır. Bunun dışında hastaneye gittiğinizde sizi neler bekliyor? Nasıl bir mekanizmayla doğum gerçekleşiyor? Bunların üzerinden biraz geçeceğiz. Burada sadece vajinal doğumla ilgili bilgiler paylaşacağım bu videoda. Sezaryen ne zaman olur? Niçin gereklidir? Veya artıları eksileri nelerdir? Bunlar başka videolarımızın konusu olacaktır. Herkese keyifli dersler, iyi seyirler, sağlıklı doğumlar dilerim. Şimdi ekranımı paylaşıyorum sizinle. Evet. Vajinal doğum hepimizin merak ettiği, bilmek istediği, biraz daha detaylı bilgiler duymak istediği bir konu. Öncelikle nereden başlayalım? Doğum nasıl başlıyor ya da başladığını nasıl anlayacaksınız? Bir kere ilk belirtisi düzenli kasılma olması. Yani gebelik sürecinde zaten belli başlı zamanlarda çeşitli kasılmalar hissedebilirsiniz. Özellikle 36. gebelik haftasından sonra bu kasılmaların ara sıra düzenli de geldiği fakat sonra pozisyonla düzeldiği, istirahatla geçtiği gibi şeylerle karşılaşmışsınızdır ya da karşılaşacaksınız. Ama doğumun en belirgin özelliği doğum kasılmalarının çok düzenli olmasıdır. Belli aralarla gelmesidir ve bu kasılmaların sıklaşmasıdır. Bir şekilde yaklaşık işte 15 ya da 20 dakikada bir başlayan, hafif hafif gelen kasılmalar, karında sertleşmeyle birlikte olan adet ağrısı benzeri sancılar, bütün bunlar giderek sıklaşır ve çok düzenlidir. Hep belli bir aralığı vardır. Bunları takip ederek de ve pozisyonla geçmediğini izleyerek de doğumunuzun başlayıp başlamadığını anlayabilirsiniz. Bunun dışında bazı kişilerde özellikle bel ağrısıyla kendini gösterebilir. Adet döneminde yaşadığınız beldeki o ağrı, gevşeklik, sancı hissini bu dönemde de duyabilirsiniz ve bununla birlikte karnınızda bir sertleşmenin olduğunu, karnınızın taş gibi olduğunu hissedebilirsiniz. Böyle bir durumda artık doğumunuzun başladığı ve hastaneye gitmek gerekliliğini düşünmek lazım. Tabii bunun dışında ağrıyla birlikte olabilir ya da olmayabilir. Sadece tek başına ağrısız olarak su gelmesi de olabilir. Böyle durumlarda ya da kanamanız varsa mutlaka hemen hiç vakit geçirmeden Hastaneye gitmek gerekir. Su gelmesi durumunda genellikle hekiminiz sizi hastaneye yatırır ama ondan sonra ağrılarınızın başlamasını bekleyebilir ya da sizin kendi özel durumunuza göre ağrılarınızın hızlanması ya da gelmesi için de doğumunuzu başlatmak için destek verebilir. Kanama her zaman için acil bir durumdur ve mutlaka takibi ve acil hastaneye gitme gerekliliği vardır. Peki bütün bunlar oldu, başladı, ne yapacağız? Öncelikle zaten çok erken bir haftada değilse mutlaka bebek çantasını hazırlamanız gerekiyor. Bebek çantası derken tabii kendi çantanızı da hazırlayacaksınız ve hastaneye giderken yanınızda götüreceğiniz şeyleri hemen hazır bir şekilde ulaşılabilir yerde tutacaksınız. Burada en önemli şey paniklemeden bütün bunları yapmak. Aslında bunun provasını da yapmış olmanızı öneririz. Yani nasıl gideceksiniz, hangi yoldan gideceksiniz, kaç dakikada gidiyorsunuz, hangi trafikte, günün hangi saatinde, İstanbul'dan söz ediyoruz özellikle, kendi hastanemizi düşünürsek nasıl ulaşacağınızı önceden deneyimlemeniz lazım. Ama ilk doğumunuzu yapıyorsanız bu saatler sürebileceğinden çok da telaşlanmaya gerek yok. Zaten hekiminiz sizi önceden muayene etmiş olacaktır genellikle. Ne kadar sürede doğumun gerçekleşeceğini az çok tahmin edebilecektir. Bu yüzden ilk şart burada paniklemeden sakin bir şekilde bu işi gerçekleştirmek. Hiçbir şey yiyip içmeyin diyoruz. Çünkü durumunuzun nasıl olduğunu, acil bir durum olup olmadığını hastaneye gitmeden bilemezsiniz. Acil ameliyata alınmanız da söz konusu olabilir. O yüzden bir şey yiyeyim içeyim demeyin. Hastaneye gidin, orada zaten size yiyecek içecek verilecektir. Hastaneyi arayabilirsiniz ya da hekiminizi bilgilendirebilirsiniz ya da direkt hiç bunlara gerek duymadan direkt hastaneye gidip acile başvurabilirsiniz. İlk doğumun bazı durumlarda genellikle diyeyim, bazı durumlarda değil de genellikle 10-15 saat sürdüğünü varsayarsak bütün bunlar için telaşlanmanızı gerektirecek herhangi bir durum, sorun yok. Hastaneye geldiğinizde ne yapılıyor? Öncelikle anne değerlendiriliyor. Yani işte nabız, tansiyon gibi parametrelere bakılıyor ve daha sonra da bebeğin kalp atımlarını değerlendirmek için NST dediğimiz non-stress test ya da kardiyotokografi eğer ağrılar varsa ultrasonografi ile gerekirse değerlendirme şeklinde hastaneye geldiğinizde hekim, nöbetçi kadın doğum hekimi ya da kendi hekiminiz değerlendirip size durumunuza göre yatış verecektir. Doğum şekilleri bu videoda sadece vajinal doğumu konuşacağız. Vajinal doğum anesteziyle yani epidural anesteziyle yapılabilir ki bizim hastanemizde bu liberal olarak gayet rahat ve yaygın olarak kullanılmakta.
Veya herhangi bir epidural anestezi istemeyen gebelerimizde doğal doğum, işte burada masaj desteği, pilates topu, ebe ve dula desteğiyle bu şekilde de devam edebiliyoruz. Ama bu demek değil ki epidural anestezi alanlarda bütün bunları yapmıyoruz. Hayır, hepsinde yine ebe ve dula desteğimiz, masaj, pilates topu, mobilize olmak, oral alım gibi durumlar her zaman söz konusudur. Tabii ki doğumda anne adayı, baba adayı ve sağlık ekibi bir arada sağlıklı bir şekilde doğumu sonlandırmak için çalışırlar. Vajinal doğumun biraz mekanizmasına gelelim. Şimdi doğumdan önce, yani hiç eylem yokken, kasılma yokken rahim ağzı dediğimiz yer burası. Bebek burada duruyor. Yani kavite dediğimiz rahimin içinde duruyor. Burası da vajina. Rahim ağzı belli bir kalınlığı olan ve kapalı olan bir organ aslında. Ve yavaş yavaş kasılmalar başladıkça zaman içinde yavaş yavaş incelmeye başlıyor ve açılmaya başlıyor. Ve aslında şu hareketi yapıyor. Yani tamamen açılma hareketi değil, açılmayla birlikte bir incelme hareketi de yapıyor. İncelirken bir yandan, bir yandan da açılıyor. Rahim ağzının incelmesi bizim için çok önemli. Doğumun seyrine ve doğumun ilerlemesi açısından efasman dediğimiz, silinme dediğimiz ya da incelme dediğimiz şey biz hekimler için oldukça önemli. Ve bu yavaş yavaş incelip açılırken en sonunda incecik kağıt gibi kalır ve daha sonra da tam açılma haline gelir. Biz bütün bunları iki parmağımızla muayene ederek yapıyoruz. Hani siz diyorsunuz ya işte çok korkunçtu, çatı muayenesi oldu vesaire. Aslında biz bunu bu amaçla yapıyoruz. Yani rahim ağzının kıvamı nedir, yumuşamış mı, incelmiş mi, silinmiş mi, açıklığı nedir? Bütün bunlara bakıyoruz ve bunlar bizim için doğum seyrini belirlemede, doğumun nasıl gerçekleşeceğini, ne zaman olacağını anlamak için çok önemli muayeneler. Peki doğumun evreleri var. Birinci evre, ikinci ve üçüncü evre. Doğumun birinci evresinde de ikiye bölüyoruz. Latent faz ya da başlangıç evresi diyebiliriz ve aktif faz. Aktif faz dediğimiz genellikle rahim ağzının, yani biraz evvel hani silindi açıldı dedik ya, rahim ağzının 4-5 santim ve sonrasında olduğu dönemdir. Kasılmalar düzenlidir, çok düzenli geliyordur, çok etkin geliyordur ve rahim ağzında açılma oluyordur. Bebeğin başı aşağı doğru iniyordur. Bu aktif fazdır. Aktif fazın öncesinde yaklaşık 4 santime kadar olan sürede henüz kasılmalar vardır ama çok etkili değildir. Bir ilerleme yaratmıyordur. Rahim ağzında silinme ya da açılma yaratmıyordur ya da çok sınırlı miktarda bir ilerleme yapıyordur. Bu evre biraz daha uzun sürebilir ama aktif fazdan sonra, yani yaklaşık 4-5 santim açılma olduktan sonra artık doğumun belli bir hızda ve belli bir ritimde ilerlemesi gerekmekte. İkinci evre bebeğin doğuşudur. Bebeğin kafasının perine dediğimiz genital bölgede taçlanması, görünmesi ve buradan dışarı çıkmasıyla doğum gerçekleşiyor. Üçüncü evrede plasentanın, yani bebeğin eşi dediğimiz organın, bebeğin kanlanması ve beslenmesini sağlayan organın doğumuyla gerçekleşir. Buna da evre 3 diyoruz. Epizyotomi pek çok anne adayının korkulu rüyası, fakat ne olduğundan biraz bahsedeceğim. Epizyotomi demek bebeğin kafası annenin vajinasından, perineden çıkarken buradaki yumuşak dokunun herhangi bir şekilde bebeğin çıkışına engel olmaması için ya da kontrolsüz bir şekilde yırtılmaması için bizler doğumu yaptıran hekim ya da ebe tarafından yapılan kesiktir. Bu ya mediolateral dediğimiz şu şekilde olabilir, pardon, ya da orta hatta medial dediğimiz bu şekilde olabiliyor. Yani anüsle vajina arka fornix arasından yapılabilir. Bunun amacı dediğim gibi bebeğin çıkışına kolaylık sağlamak ve oradaki yumuşak dokunun yaratacağı distozi ya da zorluğu önlemek olmalıdır. Bu yüzden yapılır. Daha sonra da açtığımız gibi burayı dikeriz. Bu her doğumda mutlaka yapılması gereken bir şey değil. Uygun vakalarda eğer bebeğin çok acil çıkarılması gerekmiyorsa, solunumla ilgili ya da kalp atımlarıyla ilgili bir problem yoksa ya da bebeğin büyüklüğü çok sınırları zorlamıyorsa, rahat çıkabileceğine inanıyorsak o durumda açmıyoruz. Tabii bazı yırtıklar olabilir. Bunlar daha sonra hekiminiz tarafından lokal anestetik yapılarak ya da eğer epidural kateteriniz varsa ve epidural anestezi almışsanız bunun etkisiyle rahat ve ağrısız bir şekilde, konforlu bir şekilde dikilecektir. Daha sonra da dikiş bakımı yapılacaktır. Epizyotominin amacı budur. Vajinal doğumun en önemli avantajı birkaç saat içinde hemen doğumdan sonra yeni annenin normal aktiviteye dönüşünü sağlamasıdır. Bebeğiyle ilgilenebilir, rahatlıkla emzirebilir, hastanede daha kısa süreli bir kalış sağlayacaktır. Aynı zamanda bebek doğum kanalından geçerken oradaki akciğerin, göğüs kafesinin sıkışmasına bağlı olarak da buradaki sıvıyı rahatlıkla atabilir ve dolayısıyla akciğerleri soluk alıp vermeye daha hazırlıklı olarak doğacaktır. Ve daha az kan kaybı olur genellikle vajinal doğumda. Bu şekilde çok daha sonrası tabii çok daha rahat geçen ve normal hayata rahat adaptasyonu sağlayan bir süreçtir. Biz gebelerimize oldukça yani destek vermeye çalışıyoruz ve eylem sırasında aktive olmalarını, mobilize olmalarını destekliyoruz ve bu konuda kendilerine yardımcı oluyoruz. Vajinal doğum sırasında yararlandığımız bazı Ekipmanlarımız var. Bunlardan işte çömelmeyi destekleyen, çünkü çömelmek pelvisteki o çapı genişleten, genişlemeyi sağlayan bir aktivite olduğu için bizim için önemli, yararlandığımız bir şey ve özellikle bebeğin başının inmediği ya da inmesini kolaylaştırmak amacıyla bu doğum taburelerinden faydalanabiliyoruz. Pilates matı üzerinde çeşitli pozisyonlarda denemeler yapmak, sırt masajı, egzersizler ya da en çok yararlandığımız ve gerçekten gebelerimizin de çok rahatladığı pilates topuyla oturma egzersizleri yapabiliyoruz. Doğumhanemiz böyle papatyalı, gebelerimiz için biraz daha iç açıcı olması için bunu tasarladık. Vajinal doğum takibi oldukça önemli. Bu tabii ki hani doğal bir süreç. İnsanlar her yerde doğum yapabiliyorlar. Bunu biliyoruz ama takip çok önemli. Çünkü burada önemli olan şey ani problemlere karşı hazırlıklı olmak. Ekibin ani problemlere karşı hazırlıklı olması, ani bir durumda hemen sezaryana alma imkanının olması, anesteziyle ilgili sorunların olmaması ve bütün bunlara her zaman ulaşabiliyor olmak, kan merkezinin olması gibi durumlar doğum sırasında doğum yaptığınız yerde önceliğiniz olmalı ve seçerken de buna göre karar vermelisiniz. Tabii ki bebek kalp atımları takip edilecek kardiyotokografiyle bebekteki ani bir fetal distres, yani kalp atımlarında düşme, kalp atımlarının bozulması gibi durumlar ya da bebeğin omuz takılması ya da perinede oluşabilen epizyotomi ile birlikte ya da epizyotomi olmadan olan yırtıklar, bütün bunlar önemlidir. Düzgün bir şekilde takibi, tedavisi ve müdahalesi gereklidir ve sonrasında da hastanede belli bir süre sizin ve bebeğinizin takip edilip daha sonra sağlıklı bir şekilde eve taburcu olmanız önem taşımaktadır. Birkaç doğumla ilgili fotoğraf sizinle paylaşmak istedim. Bebeğimiz doğduğu zaman hemen annemizin kucağına vermeye gayret ediyoruz. Kordonu eğer bebeğin tabii ki burada sağlık açısından, solunum açısından acil müdahaleye ihtiyacı yoksa o zaman biraz daha geç klampe ediyoruz. Genellikle pediatri ekibimiz ve kadın doğum ekibimiz bir aradadır. Bebeğimiz, annemiz bebeğini görür, kucağına alır, dokunur, ilk teması sağlar. Bu bizim için gerçekten güzel ve keyifli bir an. Herkesin rahatladığı, derin bir nefes aldığı ve mutlu olduğu bir an. Ve daha sonra da pediatri ekibimiz ısıtıcının altında bebeğimizin ilk muayenelerini ve bakımlarını yapar. Sonra da annesinin kucağına emzirmek için verir. Benim anlatacaklarım bu videoda bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.